Elhamdülillahi vahde ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'de. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu değerli kardeşler. Bugün yine ben geldim. Bugün gelebildik. Allah kısmet etti ama yarın gelemeyebiliriz. Çünkü bu Allah Azze ve Celle'nin bizlere vaadidir. Her canlı ölümü tadıcıdır. Hiç kimsenin bir saniye sonrası için garantisi yoktur. Bizler de hiçbir garantimizin olmadığı bu dünya için kendimizi daha fazla yormayalım. Asıl hayat olan ahiret için kendimizi yoralım ve onun için çalışalım. Allah'a razı edelim ve Allah Azze ve Celle bize sonsuz nimetlerle bezenmiş Firdevs cennetlerini, naim cennetlerini, meva cennetlerini, adın cennetlerini bize verecektir o zaman inşallah. Her canlı ölümü tadıcıdır. Buna binaen karışık birkaç ayet okumaya çalışacağım inşallah. Allah Azze ve Celle ne diyor? Estağfirullah, her canlı ölümü tadıcıdır. O gün ecirleriniz sizlere tas tamam ödenecektir. Eğer ki cehennemden uzaklaştırılır da cennete girerseniz, eğer ki cehennemden uzaklaştırılır da cennete girebilirseniz, girmişseniz biliniz ki kurtuluşa ermişsinizdir. Dünya hayatı geçici metadan başka bir şey değildir. Geçici metadan, geçici eşyadan başka bir şey değildir. Dünya hayatı bitecek değerli kardeşler. Bitecek olan bu dünya için kendi kendimizi daha fazla yormayalım. Allah'ın nimetlerini analım. Onun istediği ölçülerde kulluk yapmaya çalışalım. Örnek verecek olursak Allah Azze ve Celle öyle nimetler veriyor ki diyor ya işte Rahman suresinde فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبُّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Sizler Allah'ın hangi nimetlerini yalanlarsınız? Allah Azze ve Celle sizin için diyor sağmal hayvanlarda diyor, sağmal hayvanlardan size süt içiriyoruz. O damarlar arasından, kan arasından bembeyaz bir süt gönderiyoruz. Onu size içiriyoruz. İşte onun yününden faydalanıyorsun. O beyaz sütten peynir yapıyoruz, yoğurt yapıyoruz, kaymak yapıyoruz, ayran yapıyoruz vesaire vesaire. Allah Azze ve Celle öyle nimetler veriyor ki gerçekten insanlar Allah'ın vermiş olduğu nimetlerin farkında değil. Adam inanmıyor. Mesela örnek verecek olursak ben birkaç şey daha anlatmaya çalışacağım dilimin döndüğünce. Şu gördüğünüz taş parçası. Bunu şöyle elimizin üzerine koyduk. Şöyle sinir sistemleri bunun ağırlığını, hacmini ölçtü değil mi? Görebiliyorsunuz. Bunun ağırlığını, hacmini ölçtü. Ne olduğunu düşündü. Bunu bal olarak düşünelim. Kaymak olarak düşünelim. Affedersiniz. Sizin affınıza sığınarak söyleyeyim inşallah bunları. Bunları herhangi bir gıda olarak düşünelim. Bu dondurma da olabilir. Başka bir şey de olabilir. Sinir sistemi ne yaptı? Bunun hacmini, ısısını, kilogramını neyse işte ölçtü, beyne gönderdi. Bu budur dedi kafasına göre. Bu madde Bu şeftali de olabilir, üzüm de olabilir, başka bir şey de olabilir. Aynı sinir sistemleri bunun ne olduğunu anlattı ama Allah Azze ve Celle bize şöyle iki parmağın büyüklüğünde ağzımızın içerisinde şu an konuştuğumuz, sizin de görebildiğiniz ve konuştuğumuz bir dil vermiştir. Bu dilin üzerine bu kaymağı ya da reçeli veyahut dondurmayı koyduğumuzda aynı tendeki gibi yapmıyor. Sadece ısısını ve hacmini ölçmüyor. Başka bir şey veriyor. Eğer bu ekşiyse ekşisini veriyor. Tatlıysa tatlısını veriyor. Yani her bir taraftan ayrı ayrı bir tat veriyor. Acaba diyorum değerli kardeşler, bu dili veren Allah Azze ve Celle, her türlü zevki tatmasını bizlere idrak ettiren Allah Azze ve Celle, bu dili yaratan Allah Azze ve Celle acaba cenneti nasıl yaratmıştır? Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah Azze ve Celle diyor ki işte dünyadaki zevkleri diyor, elbette ki dünya hayatından faydalanacaksın ama dünya hayatı seni ahiret azığından alıkoymaması lazım. Ahiret için yaşamamız lazım. Allah'ın rızası için mücadele göstermemiz lazım. Acaba bu dili yaratan Allah Azze ve Celle kim bilir cenneti nasıl yaratmıştır? Çünkü Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam dünya zevklerinden bahsettiğinde kim işte dünya zevklerini terk eder de Allah'a iman eder, Allah'a kulluk yaparsa diyor Allah Azze ve Celle cennete girecek olan kullarına hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği, hiçbir aklın hayal dahi etmediği nice nimetler hazırlamıştır diyor. Düşünsene, ben düşünüyorum. Antep'te düşünüyorum veya Adana'da, Mersin'de, Antalya'da, İstanbul'da son model araçlarım var. Son model yatlarım var, katlarım var, oteller zinciri kurmuşum. Her şeyi kuruyorum. Yeşillikler arasındayım. Hatta kuşun kanatlarında uçuyorum. Hayal kuruyorum ya. Ama Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki sizin diyor aklınıza, hayalinize dahi gelmeyen nice nimetler hazırlamıştır. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Sizler Allah'ın hangi nimetlerini yalanlarsınız? Öyle nimetler veriyor ki, öyle rızıklar veriyor ki insanlar gerçekten bunu görmüyor. İnsanlar rızık davasına düşmüş. İşte yarın aç kalırım, yarın şöyle olur, yarın böyle olur diye diye kendisini hep Allah'tan uzaklaştırıyor. Oysa ki Allah Azze ve Celle, yanlış hatırlamıyorsam ayet-i kerimede Hud suresi 6. ayette Allah alim. Estağfirullah, yeryüzünde hiçbir canlı yok ki rızkı Allah'a ait olmayan. Yeryüzünde hiçbir canlı yok ki rızkı Allah'a ait olmayan. Başka bir ayet var.
Yeryüzünde öyle canlılar var ki onlar hiç hareket etmezler. Allah Azze ve Celle onların da rızkını verir diyor. Onlar hiç hareket etmezler. Allah onların da rızkını verir diyor. Bugün okyanuslardaki rengarenk balıkların, karadaki hayvanların, insanların, cinlerin, gökyüzünde rengarenk uçuşan bütün kuşların, toprağın altındaki kurdun, böceğin, akla hayale gelmeyecek her türlü canlının rızkını veren Allah Azze ve Celle'dir. Dilediğime arttırırım, dilediğime eksiltirim diyor. Böyle büyük bir Rabbimiz varken biz neden ona kulluk yapmayalım? Daha fazla konuşup da başınızı ağrıtmak da istemiyorum. Kısa kısa anlatmaya çalışıyorum. Önemli olan Allah'a razı edebilmek. Biz kibir ya da riyadan Allah'a sığınarak konuşuyorum. Konuşurken de korkarak konuşuyorum. Allah bizi affetsin. Heybemizi doldurmaya çalışıyoruz her zaman dediğim gibi. En azından yarın öbür gün Allah'a gittiğimizde arkamızda belki olur da işte her zaman dediğim gibi dinlenirsek azıcık da olsa bize bir pay gelir diye düşünüyorum. Rabbim bütün Müslüman kardeşlerimden razı olsun. Rabbim ayaklarımızı din üzerine sabit kılsın, sebat versin, canımızı Müslüman olarak alsın. Rabbim kalplerimizde Müslümanlara karşı kin ve nefret bulundurmasın, kalplerimizi ve saflarımızı birleştirsin. Allah Azze ve Celle bizi zilletten izzete taşısın. Uyuyan bu toplumu aslı İslam olan, gerçekten geçmişi İslam için, İslam uğruna can vermiş bu topluma, kavmimize Allah Azze ve Celle onlara da bizlere de hidayet etsin ve hidayetini kemale erdirsin. Rabbim canımızı Müslüman olarak alsın. Sizleri çok sevdiğim, çok yücelttiğim ve çok yüceler yücesi olan alemlerin Rabbi Allah Azze ve Celle'ye emanet ediyorum. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
بنيت بطوبي تجاري بعمري سورا أصون به من فديت، فبوحي بما شئت والله إني لمثل الذي يعتريك بنيت، وقولي سأنصت لا تبخلي فقير.